Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on bir ili etkileyen depremlerin ardından kuşların depremi birkaç saniye ya da birkaç dakika önce hissedip garip davranışlar sergilediği yönündeki iddialar ve bilimsel araştırmalardaki benzer neticeye varma durumlarının ardından hobi kuşlarına ilgi arttı.
Kuşlarımız var. Slovencer'lar var, Vallalar var. Yukarıdakiler. Böyle görüntü kuşlarım var, Hint ürünleri. Evet. Bu şekilde. Papağanımız var, tortus, sevda var, sultan var.
Depremin ardından kuş satışı yapan pet shopları ziyaret eden birçok vatandaş depremi önceden hissettiklerini belirterek muhabbet kuşu satın aldı. Pet shop işletmecileri de depremlerin ardından kuş satışlarında artış yaşandığını söyledi. Deprem sonrasında muhabbet kuşu satışlarında artış yaşadıklarını söyleyen pet shop işletmecisi Ahmet Serkan Topçu şöyle dedi.
Kuşlar daha önceden tabii seviliyor. Muhabbet kuşları, papağanlar, konuştukları insanlara alıştıkları için. Ama bu depremden sonra tabii ki daha bir önemleri arttı hayvanların. Ya bu kuş olsun, kedi köpek olsun, çünkü depremi daha önceden hissettikleri için biraz daha talep tabii ki arttı. Ee, işlerimiz şükür oluyor. Yani bunun haricinde e, zaten benim işim oldu. Devamlı ben bu işle ilgili çalışıyorum, seviyorum, işimi severek yapıyorum. Ve gelenler e, depremden sonra tabii kuş almak istediklerini söylüyorlar. E, bunun yanı sıra e, deprem bölgelerinden gelen arkadaşlarımız, e, depremzedelerimiz kuşları için gene e, yanlarında getirdikleri papağanlar olsun, muhabbet kuşları olsun, bunlarla ilgili ürünleri gene almaya devam ediyorlar, hayvanlarını beslemeye devam ediyorlar. Bu arada kuşların bu depremden sonra değerini tabii daha iyi anlamış olduk. Ee, hayvanlar hisli hayvanlar, e, kuş deyip geçmemek lazım. Sahibini çok iyi bilirler, e, sadıktırlar, bakanı bilirler, besleyeni bilirler.